Geleceğe bakarken bankamızın daha büyüyerek ve daha güçlenerek devam edeceğine olan inancımız tamdır. Müşterimize daha iyi hizmet sunmak için çalışmaya ve toplumumuza değer katmaya devam edeceğiz. Bu 30 sene içerisinde bir dostluk, 30 yıllık bir dostluk var. 30 yıllık bir ortaklık var. 30 yıllık bir ilham var. 30 yıllık bir başarı var. 30 yıllık dersler var. 30 yıllıklar, krizler ve zorluklar var. Ama ona rağmen Creditwest şu anda yerel banka olarak birinci sırada devam ediyor.
30 yıldır bize güvenen, bizi tercih eden ve bizleri başarıya taşıyan tüm müşterilerimize ve çalışanlarımıza sonsuz teşekkürler.